Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre, bugün Minecraft. Evet, yanlış tuşa bastım, özür dilerim. Hunger Games oynuyorum. Yanımda İbrahim ve Zekeriya var. Hoş geldiniz beyler. Evet, sesleri biraz kötü geliyor olabilir.
Tamam. Ama işim var burada.
Lag da olabilir.
Ben kadar böyle. Kaçıncı dönemimiz?
Beyler.
Birisi olmuştu.
Arkadaşlar bu arada ben bunların arasında biraz noob'um.
Ve ben.
Neden? Çünkü uzun zamandır oynamıyorum.
Bir kere ben Zeki ile bir
Direkt
Tamam, yan yanayız.
arkasındayım.
Hepimiz yan yanayız.
Ay yani direkt ortaya. Bu biraz.
Ben ortaya gidiyorum. Sadece ben ortaya gidiyorum.
ortaya gitme bak. Rotanın tam arkasındayız Demir.
Tamam. Arkadaşlar işte şu an Mineshaft'tayız. İbrahim bana Mineshaft'tayız dedi.
Ben direkt ortaya gidiyorum. Zeki üstteki epik benim. Ay,
Ben direkt ben en önde koşuyorum.
Ben direkt eve gidiyorum ya. Üstteki epik benim.
Abi
aldım zincir çıktı.
şu chest'i alıyorum.
Ya aldınız mı? Ben evin altına alıyorum.
Ben teleferiğe çıkıyorum. Aldım ben evin altını.
Ben de yukarı doğru çıkıyorum.
Üstüne evin üstüne hiçbir şey çıkmadı.
Taş kılıç.
Oraya kadar nasıl gittin abi bir anda?
Taş kılıcım var beyler.
Ha, ben buzların oradaki, ben buzların oradayım.
Teleferiği biri alıyor. Kim alıyor?
Ben aldım.
Ben 310'un arkasındayım.
Ben yukarı alıyorum. Abi alamadım.
Hepiniz ona gittiniz ve diğer chest bana kaldı.
Şu an bende Gable var. Ve size zırh vereceğim şimdi.
Pantolonu olan var mı? Pantolon lazım sadece.
Evet, bende var. Gel, iki tane.
Verir misin? Adam var. Demir arkanda adam var.
Benim o, benim. Ha, adam var.
Ben tekledim iki kere. Kestik. Gelin gelin.
Abi Demir at.
Oğlum bana oluyor.
Özür dilerim.
Şu anda hepsinden.
Al. Al.
Verin lan. Abi adamları kestim, bana hiçbir şey verilmiyor.
Al.
Keserim bunu.
Al.
Abi hiçbir şey vermiyor.
Ben bana gelen her şeyi veriyorum.
Taş kılıç çıktı bana, bir de zırh çıktı. Adam geldi.
Aynı set adam var hadi.
O seti benim. O set benim.
Tamam. Ben alıyorum. Aldım zaten. Aldık artık. Kalk kalk. Veriyorum. Bekle Zekeriya.
Ben aldım.
Punch.
Bana bir şey verin ya.
Bakın botu bana atın. Bot çıktı.
Boss al.
Ne lan o bot?
Ay, kılıcı attım yanlışlıkla, özür dilerim.
Bot çıktı.
Aldım.
Biri bana chestplate at.
İbrahim. Bana chest plate atın.
Al atayım.
Bana chest plate atın.
Ben attım neyim var?
Abi chest plate bana gelmesi lazımdı. Ben şu chest plate'i alayım.
Ben chestplate attım ya.
Beyler diamond var.
Ben de zaten neredeyse hepimiz neredeyse demir setiz.
Adam var arkada.
Geliyorum.
Koş.
Nerede?
Boostluyorum, boostluyorum. Boost, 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 boost. İbo sen beni boostla, ben de hemen Zekeriya'yı boostlayayım.
Ben sizi göremiyorum. Ben sizi göremiyorum şu anda.
Oha.
Kayboldum ben. Nereye doğru gidiyorsunuz?
Şu an aşağı ortanın oradayız.
Buna ne oluyor? Demir'in full seti bu. Sıkıştırırsan.
Şu an sıkıştırırsak var ya, coştuk.
Adamda var taş var.
Neredesiniz? Söyleyin, ben sizi bulayım.
Tüm adam bir kere.
Ortaya gel sen, ortaya gel, adamı ortaya kovalıyoruz.
Tam ortaya kovalayacağım.
Önde adam mal.
Abi.
Abi lag giriyor. Lag giriyor. Ne oluyor?
Tam ben boostla, benim boostla, benim boostla.
Ben ortadayım. Ortadayım. Çok
Tam o adama ortaya doğru, ortanın oradaki yoldayız.
Abi ben koşamıyorum. Ha koşup düzeldi.
Ben ortadayım.
Abi çok lag var serverda. Demir geri çekil, adam geldi.
Hayır abi, alırım ben.
Abi oyun droplandı. Düzeldi.
Hiç umurumda değil.
Neredesiniz? Ortadayım.
Adamın canı çok az.
Sağdan adam da alıyor sana.
Tamam, tamam, tamam. Gapple'ım var, Gapple'ım var.
Yok. Geliyor.
Abi hacker bu adam.
Gapple yedim, Gapple yedim. Artık Hacker Maker bana işlemez.
Hacker hacker hacker. Ben ölüyorum.
Tamam, çekil, çekil. Aldık.
Vurma vurma bir kalp. Vallahi bir kalp.
Neredesiniz? Neredesiniz? Neredesiniz?
Al, kask attım sana, kask attım.
Söyleyin çabuk. Ortaya gelin, çabuk ortaya gelin.
Ortaya geliyoruz, tamam.
Öleceğim valla.
Gel Zekeriya, beni takip et, ortaya gidiyoruz.
Ben koruyorum.
Demir az daha bir tane daha vursam beni öldürüyordu.
Abi çok heyecanlandım orada ya.
Abi sen ok attın yanlışlıkla.
<laughs> Yayın var, okum yok. Abi çubuğun var mı?
Demek
Çubuğun var mı?
al. Diamond var al.
Bir tane daha var mı? 3 tane diamond'ım var.
Ortada 3 tane adam var. 3 tane adam var ortada. İkili tim var. Çok güzel.
Tamam, tamam, gel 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 gel. İbo, İbo çabuk.
İbo ölme bak ölme. Kaç.
Çabuk gelin ortaya.
Challenge yapıyor adam.
Çabuk gelin. 2,5 kalp.
Busla beni. Demir busla.
Aldık.
Al işte ya. Abi gelin çabuk. Ortadan uzaklaştım ben.
Tamam, geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Abi orta neresi? Söylüyorum.
O tarafta, o tarafta, o tarafta dümdüz.
2,5 kalbim var ve ikisi de kovalıyor. Ortaya tekrar geri dönmek zorundayım. Şu anda ben şimdi ortadan
Geliyoruz biz orta.
Hayır, yanlış yere gidiyoruz.
uzaklaştım ben. Üzgünüm.
Allah kahretsin Demir.
Abi. Map'i unutmuşum. Şu an bana sövüyorsunuz arkadaşlar, farkındayım.
Ama şu an ben ölmek üzereyim. 2,5 kalp.
Şu an zaten Zekeriya da bana içinden sövüyor.
Abi şu an bir dakika. İkisi de benim peşimi bıraktı çok uzaklaştı ikisi de.
Abi benim yemeğim yok. Demir koşarken yemek at bir tane.
Benim de yemeğim yok.
Gel.
Ortaya tekrar gelin.
Gel yanıma, gel yanıma.
Ortaya tekrar gelin.
Abi yanlış.
Senin oraya gel.
Sen yanlış yere gidiyorsun.
Biliyorum biliyorum, crafting table'dan kılıçları yapacağım.
Al.
Abi oyunum zor değil.
Aç aç. Aç aç.
Oyunum zor değil. Ortadayım ben. Ortadayım ben.
Ya ben ortaya gidiyorum valla.
Ortada adam.
Ortayı bul.
Ortada adamlar var. Ortada adamlar var.
Tamam, sana da demir kılıç yapıyorum kanka.
Ortaya gel.
Ortada mısınız?
Ben geliyorum ortaya. Abim şanslarımı açayım biraz. Çok düşük. Göremiyorum önümü.
Neredesin kanka? Şu an nereye gidiyorsun?
4 kişi var.
Ben doğru yere gidiyorum şu an.
Şu an ben de doğru yere gidiyorum. Ağaçların oradayım. Gördüm.
Ortada bu.
Şu an benim diamond kılıcım var. Haberiniz olsun. Bir tane de fazladan demir kılıcım var.
Ben aynen. Ben şu an ortanın çok yakınındayım.
Ben de ortanın hemen dibindeyim.
Aynen geldim ben ortaya. İbo ortaya geldim ben.
Ben geldim sayılır.
İbo arkanda adam benim. İbo arkanda adam var bak benim. İbo.
Bana bir şeyler var. Yemek var. Aa, bu bir buçuk kalp.
At at.
Yemek var abi.
Yemeğim yok benim. Demir ortaya gel.
Tamam, ortadayım, ortadayım, ortadayım. Birinci.
Nereye yoksun.
Ortadayım, tam ortadayım şu an.
Set ver. Lan yemek at. Ölüyor bak yemek at.
Gelin. Heh.
Ha, set ver. 1,5 kalp set verin.
Lan bana da at. Hayvan.
Bokları atıyorum.
At artık, at artık.
Yemek at.
Boklar ve birlikte her şeyi atıyorum.
Yemek yemek.
Bakın önemli, en önemli şey burada.
Aa, ben aldım.
Ben her şeyimi attım.
Oğlum yemek at lan. Öleceğim.
Al son. Başka yemeğim yok.
Benim 3 kalbim var. Golden Apple olan var mı?
Ben yediydim. Hacker vardı, onu kesmek için yedik.
Diamond kılıcı olan var mı?
Ben.
Yine adam var, adam var, adam var.
Nerede?
Karşıda adam var.
Onun yemeklerine ben çökeceğim.
İkili tim var, ikili tim var. <laughs> Hadi.
Gidin.
Benim canım var.
Demir sen gel. İbo ölür.
Tamam tamam tamam. Ben alırım zaten, ben dia kılıcım.
Vurma vurma. Lan vurma gerizekalı.
Benim usta, benim usta, benim usta.
Nerede adamlar? Ha gördüm.
İbo benim usta. İbo boostlayayım seni.
Tamam arkadan bir tane daha. Abi bunlar bizden mi kaçıyor? Ne yapıyor?
Evet, bizden kaçıyorlar şu an F5 yaptıkları için. Gördüm adamları. Abi crafting table'ın oraya gitmişler.
Ya burada sıkıştırdım onu.
Al işte. İki yemek.
Abi ben öleceğim. Çok az canları var.
Tamam.
Girin kesin.
Tamam, ben keserim, ben keserim, keserim. Kesemedim. İkisi de dia kılıç, amına koyayım.
Lan Look var. İbo öldü.
İkisi de dia kılıç lan, ne yapalım?
Oha.
İbo en noob'umuz çıktı. Abi video çıktı, video çıktı.
Hayır çıkmadı.
3 kişi kaldı şu an.
Abi deathmatch varsa çıktı.
Arkadaşlar bugün bu kadar.
Evet.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İyi günler, iyi oyunlar.
Çıkmadı çıkmadı.
Team SG 48.